Üretim yapmak isteyen yatırımcılar için öncelik, kalite, maliyet, hız ve estetiktir. Dayan Beton bu dört ilkeyi yüksek teknolojisi ve tecrübesiyle hizmetinize sunmaktadır. Kilis'te 100 bin metrekare alana kurulan prefabrik beton tesisi yanında parke taşı, biriket fabrikası, Mısır'da, Suriye'de ve Türkiye'de beton ürünleri alanında hizmet veren Şerabati Grup şirketlerinden birisidir. Prefabrik beton tesisi. Fabrika yerleşkesinde bulunan prefabrik beton tesislerinde tüm yapı ürünleri ham maddeden mamule kadar tam otomatik sistemlerle TSEK 118 standartlarında üretilmektedir. Dayan Beton patentli ayarlanabilir kalıplarla istenilen ölçülerde projenize özel üretim alternatifi sadece Dayan Beton'da bulunmaktadır. 32 metre çatı makası yapabilme özelliğiyle sektörün amiral gemisidir. Tecrübeli yönetim kadrosu, uzman ekipleri, 30 günden başlayan teslimat süresiyle müşterilerine tasarım, üretim, nakliye ve montaj hizmeti vermektedir. Kilis merkezden 300 kilometre uzaklıktaki tüm şehirlerde beton prefabrik yapılar kurmaktadır. Türkiye Prefabrik Birliği üyesi olan Dayan Beton, organize sanayi bölgeleri başta olmak üzere çok sayıda fabrika kurulumuna imza atmıştır. Parke taşı ve biriket fabrikası. Parke taşı, biriket fabrikası, tesis altyapısı, üretim kapasitesi, tam otomatik üretim ve kürleme teknolojisiyle sektörün öncü firmalarından birisidir. Sisteme giren ham maddenin hazırlanması, üretilmesi, kurutulması ve paketlenmesi insan eli değmeden tam otomatik makinelerle yapılmaktadır. Her türlü kilit taşı çeşitleri istenilen özellik ve kalıplara göre Dayan Beton kalitesinde ve TSE 2824, TSE 436, TSE 1339 standartlarında üretilmektedir. Dayan Beton çevre düzenlemesi alanında hizmet veren yerel yönetimlere, şirketlere, taşeronlara kaliteli ve estetik ürün sunmaktadır. Dayan Beton, kalitede zirve, estetikte lider.